Ay Oya Hanım aman dikkat edin.
E tamam İlhan. E ben hallediyorum zaten, bitti gibi.
Siz şimdi bunları biliyorsunuzdur ama ben yine de söyleyeyim. Öyle ağır falan kaldırmayın. Ay yoksa maazallah.
Tamam tamam. Sen merak etme, ben iyiyim.
Peki peki.
Eh. E tamam, ben başka bir şey yoksa kapatıyorum o zaman. Bir şey olursa ben seni ararım, söz.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ah. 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 Anneciğim dur. Dur ne oluyor, dur daha çok erken. Ah. Ya. Ah. Ah. Oh. Ah. Alo Melih. Melih bebek geliyor galiba, benim sancılarım başladı. Kontraksiyonlar çok sık geliyor, ne yapacağız?
Tamam. Tamam sen sadece sakin ol. Derin derin nefes almaya çalış, okey?
Nasıl sakin olayım Melih, daha çok erken, zamanı değil ki daha.
Sen dediğim gibi derin derin nefes almaya çalış. Ben sana şimdi ambulansı gönderiyorum. Geldiğinde de yatışını hemen yaparız. Ama sen sadece sakin ol, anlaştık mı?
Tamam ben burada bekliyorum o zaman. Tamam çabuk ol ama hadi. Hayır anneciğim, hayır ne olur. Daha çok erken. Daha çok erken şimdi yaşaman çok zor anneciğim, ne olur dur. Dur lütfen. Ah, ah. Ne olur dur. Melih. Melih. Bulasak. Durdur şu doğumu ne olur, daha çok erken.
Çok geç Oya. Bebek gelmek üzere.
Çok zamanımız yok mu? Ha?
Hayır. Poş geliyor. Yedi santim açıklık var. Efasman yüzde seksen. Bu çocuk bugün doğacak Oya.
Sen anlamıyorsun galiba. Ben bu bebeği kaybedemem diyorum sana. Daha çok erken diyorum. Durdur şu doğumu.
Sakin ol. Travay başlamış, zamanımız yok Oya.
Ah! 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 Bana bak. Bana bak. Bana bak, ben bu bebeği kaybedemem, tamam mı? Ben bu anı çok bekledim. Ben bu anı çok bekledim. Bana bak, bundan sonra bu iş sende, tamam mı? Ona göre. Bak ona bir şey olursa yemin ediyorum seni boğarım Melih. Eğer ona bir şey olursa...
Tamam.
Aa!
Ha, seni öldürürüm.
Tamam.
Seni öldürürüm Melih. Seni öldürürüm, bir şey yap.
Doğum masasını hazırlayın. Damar yolunu açın. Rutinleri de yollayın. Pediatriye de haber verin, tamam mı?
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok erken ona bir şey olacak.
Oya. Oya.
Onu kaybedemem.
Onu yaşatacağız.
Ne olur onu kaybedemem.
Oya. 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 Onu yaşatacağız. Onu yaşatacağız.
Anneciğim, biz çok güçlüyüz. Oo, biz neler atlattık bugüne kadar. Bunu da atlatacağız, merak etme. Sen bunu atlatacaksın. Ben buradayım anneciğim. Ben buradayım, hiçbir yere gitmiyorum, merak etme. Ben senin yanındayım. Hiç yalnız bırakmayacağım seni. Hep senin yanında olacağım. Canım. Canım benim. Canım oğlum.
Oya Hanım, siz burada mısınız hala?
Bebeğim burada, ben buradayım o yüzden.
Ama dinlenmeniz lazım. Odanıza dönün artık. Perişan ettiniz kendinizi, yeter.
Yok, ben bebeğim böyle bu haldeyken ben gidip uyuyamam ki. O iyi olmadan ben iyi olmayacağım.
Yapmayın böyle. Şu an güç toplamanız gerek. En azından birazcık olsun uyumaya çalışın. Bebeğiniz için. Hadi lütfen.
Anneciğim. Canım. Canım benim. Canım oğlum. Ay ben çok sulu göz oldum. Ben hiç böyle biri değildim biliyor musunuz?
Yeni anneler çok ağlar. Siz de biliyorsunuz.
Ay yok, ben o kadar doğum yaptırdım. Kendimin hiç böyle olacağını düşünmemiştim.
Hadi gidin dinlenin biraz.
Tamam, sağ olun.
Oya. Sen iyi misin? Bebek nasıl?
Bebek. Küvezde. Çok küçük Serhan.
Tamam. Tamam gel buraya.
Serhan bir dakika dur.
Bak, bu durumun dışında kalmanı istiyorum. Evet, duygusal haklarım baki ama bana böyle eşimmişim gibi lütfen davranma. Bunu defalarca konuştuk seninle.
Ya Oya sen ne diyorsun? Sen çıldırdın mı? Ha? Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Ne, ne senin derdin ne? Sen bir kere bana nasıl haber vermezsin bunu ya? Nasıl tek başına burada doğum yapmaya kalkarsın sen? Ya sana bir şey olsa? Gel buraya.
Serhan lütfen çekilir misin? Bak dağıtacaksın beni yine. Kendimi bir arada tutmam lazım. Ya bırak.
Ya gel buraya.
Serhan.
Gel. Sakin ol. Sakin ol. Geçti tamam. Tamam bir tane tamam.
Ah Serhan. Ah, ben çok korktum. Çok küçük. Çok küçük. Ne olacak bilmiyorum ki. Onu kaybedeceğim sandım ya. Nasıl yapacak? Nasıl mücadele edecek? Nasıl hayatta kalacak hiç bilmiyorum.
Tamam canım tamam. Ben yanında olacağım.
Bak işte aynı şey oldu yine. Seni görünce çözülüyorum. Çözülüyorum. Bu çok yanlış. Lütfen yapmayalım. Çok yanlış. Ne olur. Onu görmek ister misin?
Çok güzel bir bebek. Öyle güzel bir yüzü var ki. Aynı senin gibi. Uf, ne, ne yapacağız peki bizim? Adı ne olacak?
Ben düşünmüştüm aslında. Ama bu kadar üzüntünün telaşının arasında ona ismiyle hitap edemedim biliyor musun? Deniz.
Deniz.
Hı. Deniz.
Deniz oğlum benim.
Bak biliyorum. Ben sana halledeceğim dedim. Hiçbir şey halledemedim. Ne desen ne yapsan haklısın. Ama boşanamıyorum bir türlü. Merve kilitledi beni. Ama göreceksin. Seni sevmekten, ikinizi sevmekten asla vazgeçmeyeceğim. Ne olursa olsun bulacağım bir yolunu.
Konuşmam artık bunları. Yeter. Duymak istemiyorum gerçekten. Üzülecek bir yerim kalmadı artık.
Çok şey yaşadın, haklısın. Bir de taşınmışsın galiba.
Evet. O evde yaşayamazdım artık. Taşındım. Satacağım, bekliyorum.